Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en güvenli karavanı yapan kazanır oynayacağız. Ve yanımda da abiş var. Hoş geldin abiş.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Beni zaten böyle şeylere çağırıyor anca.
Ne yapayım, seni yenmek hoşuma gidiyor.
Beni yenmek hoşuna mı gidiyor? Beni yeneceğini mi sanıyorsun gerçekten?
Evet, yeneceğim seni.
<laughs>
Arkadaşlar sizce kim yener? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu videoya kaç like atsınlar?
Bu videoya 5000 like gelirse yeni arabamı göstereceğim size. <laughs>
Ama abi 1000 like bile atmıyorlar ya. Bu aralar kimse like atmıyor, beğenmiyor.
Niye like atmıyorlar ya?
Bilmiyorsunuz.
Videoyu beğenin arkadaşlar.
Bilmiyorum ki.
Sen buna basmadın mı?
Video. Ya bastım, bastım. Yaratıcılık oldu bak. Uçabiliyorum.
Ehe, sonunda ben 2 saattir bastım buna ya.
He, tamam. Hangi, ne tarafı istiyorsun?
Hangi tarafı? Tabii ki de sağ tarafı. Çünkü ben sağ tarafta daha güçlü oluyorum.
Tamam, ben de burayı. Yani her türlü kaybedeceksin. En güvenli karavanını yap. Bak içini de yapacaksın. Unutma, tamam mı?
Ya ayıpsın fakir ya. Benden iyisi varsa o da burukta yatıyor.
Hayır hayır, kesin öyledir.
<laughs>
Ben ilk önce dışını yapmayla başlayacağım tabii ki de. Şöyle dışına şimdi lazerler de koyacağım.
Dur dur başlama. Oho, hemen başladın sen ya. 3'ten geri sayacağız.
Niye ya? Ha dur, doğru. 2, başla. Ben kazanacağım.
Başla.
Hadi git bakayım o tarafa. İlk önce dışına böyle dikenler koyacağım karavanımın. Hop şöyle. O ne yapıyor? Kopyacı. Onun dikenleri daha güzelmiş. Şundan mı alsam ben de? Alayım.
Oo, kopya çekiyor. Ulan kopya çekmek yok dedik.
Yok ya.
Aynısını yapamazsın fakir.
Sen benden kopya çekiyorsun ya. Allah Allah. Ben daha güzel yapıyorum bir kere.
Daha yeni başladık.
Şöyle hop.
Bak şimdi neler neler yapacağım.
Tamam. Sen asıl bana bak.
Şunu da alayım.
Ben dışını bir yapacağım. Aklın var ya, şaşacak böyle. Kafan uçacak. Hop şöyle şunu koyayım.
Aynen aynen. Hop.
Göreceksin. Ne yapıyor? Aha, oralara bir şey yapıyor sanki. Şuradan şöyle tuttuk. Sonra şöyle koyduk. Uf tamam. Aa, bir dakika. Buraları şey yapacağım. Güzel bir blokta yapalım. Şöyle elmas koyayım. Aynen. Elmas var ya, çok güzel bir blok. Bayağı severim ben. Şimdi koyayım, tamam. Sonra bunu da buradan kırayım. Şuradan şöyle yapalım. Hop şöyle aldık. Yo, benden gördü lazer yapıyor da kopyacı.
Şöyle yapalım.
Anca kopya çekersin zaten. Şöyle şunu koyalım.
Tamamdır.
Hop.
Hop.
Sonra bunu koyalım.
Seni yeneceğim lan, göreceksin fakir. Ağlaya ağlaya evine döneceksin.
Kopya çekiyorsun benden. Kopya çekiyorsun.
Sus köylü seni.
Ben lazer yaptım ilk önce. Sonra bir döveceğim, göreceksin gününü.
Tamamdır.
1, 2, 3. Tamam böyle yeterli. Bir kat daha çıkacağım. Ondan sonra bitecek. Şöyle 1, 2, 3. Sonra buradan da 1, 2, 3.
Bunu da şöyle yapalım.
Sonra buradan da 1, 2, 3.
Hop hop tamam.
Tamam bitti. Şimdi şunu şuraya koyalım. Tamam. Ondan sonra bundan koy, bunu al, buraya koy. Sonra bundan koy, bunu al, buraya koy. Sonra bundan koy, bunu al, buraya koy. Benim dışı neredeyse bitti. İçine geçeceğim şimdi.
Arkadaşlar kapısını açalım şöyle şuradan. Hop açıldı. Açıl bakalım. Evet işi bu kadar büyük işte. Şimdi ilk önce bir yatak koyacağım. Şöyle yapmamız lazım ilk önce. Hop tamam güzel. Şunları kır. Bir tane yatak koyalım içine. Hop şöyle. Sonra bunları da kıracağım. Bakın böyle uçuyormuş gibi gözüküyor. Yani çok güzel gözüküyor. Hatta bir dakika şöyle bir şey yapamaz mıyım? Bir dakika bakalım. Şöyle bunun üstüne koyarsam yatağı nerede gözükür? Oy! Böyle harika gözüktü.
Allah!
Vallahi. Ne oldu?
Lan fakir.
<laughs> Onu şimdi kırıp kırıp bir daha düzelteceksin onu.
Oho!
<laughs> İşte
Ya fakir ya böyle şey mi olur ya?
akılsız başı öyle yaparsın.
Şuna bak, bulduğun araba da sana benziyor aynı. Böyle karavan mı olur ya?
Tabii ya. Sen benim kadar zeki değilsin. Düşünemedin onu tabii ki de. Şöyle laptop alalım bir tane. Hop şöyle. Onu nasıl koysak? Onu da şöyle koysak nasıl gözükür?
Ulan fakir sen bekle bak nasıl yapacağım şimdi. Görürsün oğlum sen.
Bu kötü durdu. Sen zeki değilsin diyorum, benim kadar yapamazsın. Allah Allah. Uy, bak bunu da böyle koydu.
Aynen aynen, daha güzelini yapayım da aklın başına gelsin senin.
Aynen.
Dur dur.
Aynen. Tabii tabii hep öyle derlerdi. Şuna ama taş koyacağım. Taş son nerede? Aha burada. Şimdi bunu...
Ice Stone mu?
Evet. Uf.
İkisi de aynı şey fakir.
Sana ne ya? Benim İngilizcemle dalga geçemezsin. Altını şey yaptıktan sonra üstünü koydu. Ben de mi öyle yapsam acaba?
Hoba işte böyle be oğlum, işte böyle. Benim oğlum böyle. Hadi bakalım. Şimdi.
Sana gününü göster. Aa bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Ondan var mı burada? Bakalım şöyle. Ondan lütfen olsun burada. Ya hayır ya. Border mı desek? Aa yok. Neydi bu ya? Aa vardır. Bir dakika. Security Craft'ta mı var? Bakalım şöyle nerede olabilir? Nerede olabilir? Burada olabilir belki ondan. Ya onun adı neydi? Adını unuttum ya. Bir tane böyle mavi alan açıyordu. Abi sen hatırlıyor musun onun ne olduğunu? Aa, dur dur dur.
Yo niye söyleyecekmişim? Oho işimiz var seninle.
Hatırladım. Hatırladım. Burada burada kesin burada. Şöyle bir bakalım. Aşağılarda mı? Aa burada da yok. Ulan ben onu unuttum ya. O olsaydı var ya kesin kazanırdı.
Şunu da alalım, şunu da alalım, bunu da alalım.
Şöyle şuraya da bakalım.
Hop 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 hop.
Belki burada vardır.
Tamam.
Aa, burada da yok. Tüh ya. Keşke olsaydı. Kesin kazanacağım da. O olsa daha hızlı kazanırdı. Böyle ne yapıyor biliyor musunuz?
Aynen aynen, rüyanda kazanırsın.
Susar mısın? Böyle mavi bir şey çekiyor. Girinmez kalkan çekiyor. Ama galiba o şu an bizde yok. Neyse. Yapacak bir şey yok artık. İçine başka bir şeyler koyalım. Ne koyabiliriz içine? Yatak koyduk, bilgisayar koyduk. Şöyle düşün fakir, düşün fakir. Ne koyabilirsin? Ne koyabilirsin? Abi sen içine ne koyacaksın? Kopya çekeyim hemen. Söyle bana.
Aynen aynen, bak söyledim şu an, geldi mi? <laughs> Komik seni.
<laughs> Şöyle. Şimdi yenince var bakalım böyle gülebilecek miyiz? Aa buldum.
Aynen aynen.
Aa bu. Vallahi buldum, tamamdır. Şimdi şuradan tuttuk. Buraya çektik. Aynen tamam. Sonra burada Allah. Sonra nasıl yapacağız?
Şuradan tutsak.
Bunu da şöyle yapalım.
Şöyle şuraya getiremiz. Aa böyle yaptık, tamam. Açtık bunu. Uf, tamam çok güzel oldu. Sonra buradan tutsak. Şöyle şuraya getirsek. Bir dakika. Olmadı. Şöyle şuraya getirsek. Aa, şunu kapatalım. Şuradan tutup.
Bunu da böyle yapalım. Hop hop.
Buraya, Allah olmadı gene ya.
Hop.
Şuradan tutup.
İşte budur.
Şuraya getirmemiz lazım. Burada yaptım ya bunu. Yine niye yapamıyorum? Şuradan tutup buraya getirsek. Aa, yok ya. Az önce yapmıştım ne güzel. Neyse şunu açalım. Bu taraftan yapabilecek miyim? He. Şöyle şuradan tutup şuraya getirsem. Aa, olmuyor. Buradan tutup şöyle şuraya getirsem. Aa, bunu komple kırdık yanlışlıkla. Hii, arkadaşlar bütün düzeneyi bozduk. Allah, o gitti şimdi de. Aa yok, bu duruyor. Tamam. Bu ikisinde de olmasa da olur artık. Yapacak bir şey yok. Bunlar da olmuyor. Ya da bir dakika şöyle bir şey yaparım. Şimdilik şuraya koyarım. Aynen. Bak bak bak. Akla bak akla. Uf. İşte bu. Bak bundan bahsediyordum. Aa bir dakika. Daha iyisi geldi şimdi aklıma. Şunu bir kıralım. Şunu da bir kıralım. Tamam, onu yerine koyarız. Heh, buradan tuttum. Buraya getirdim. İşte bu. Tamam. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şuraya bir tane bundan koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Uf. Çok zekiyim ben ya. Ya bu kadar zeki olmak fazla. Şöyle tamam. Şuradan tuttuk. Ondan sonra
Ulan bunu fakir görse var ya korkar ha. <laughs>
bunu nasıl yapmıştık biz? Heh, dur. Şuraya blok koyacağım. Tamam. Şöyle şuradan tuttuk. Allah. Şuradan tuttuk. Buraya getirdik. Yok. Bir dakika. He, orada şöyle yapacağız. Şunu kır. Aynen. Buradan tutup buraya getireceğiz. Bu kadar. Sonra şuradan şunu koyduk. Bunu aldık. Bunu koyduk. Sonra üstte bunu koyduk. Bunu aldık. Bunu koyduk. Uf, işte bu. Çok zekiyim. Abiş ne yapmış bakalım? Kopya çekebilir miyiz? <gasps> Obsidian bilgisayar.
Lan.
Bilgisayar. Sonra tamam, ben de koyayım ona da.
Aa, ay.
Hayır.
Ulan fakir seni yapacağın işim ben.
Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Yalan konuşma. Şöyle şunu
Yürü git, hilecisin ya. Vallahi hilecisin ya.
bir tane sandık alayım. Yo, yine bile ben asla yapmam. Hayatım boyunca yapmadım.
Şimdi şunu da alalım. Şunu da şöyle yapayım.
Şöyle şu sandığı şöyle koyalım.
Tamamdır.
Tamam. Şimdi monitör de alalım bir tane. Router. Aynen. Tamam. Bunu da sandığın üstüne koyalım. Uf, çok güzel oldu. Uf, arkadaşlar sizce nasıl oldu?
Süre bitiyor fakir. Az kaldı, az kaldı.
Tamam tamam az kaldı.
<laughs>
Lan benim yerimi kırmış. Hayır. Ulan hile yapıyorsun sen. Benim yerimi kırdın. Gördüm seni.
Oy süper oldu. Benimki bitti. Şu kapıyı da örteyim şimdi.
Almış ya benim yerimi niye kırdın? Of ya.
Ne kırması fakir, ne anlatıyorsun ya?
Vallahi sen kırdın.
Bununla uğraşıyorum.
Yalancısın sen. Kırdın. Gördüm seni.
Artık Elon Musk var ya, Elon Musk artık benle çalışıyor. Bak yukarıya.
Oo, Uydu koymuş. Aa, benim yerimi kırdın. Hile yapmışsın. Sen gördüm seni. Şöyle bir daha yapacağım bunu.
Oho.
Of. Hileci doktor yazın yorumlara lütfen arkadaşlar. Hileci abiş yazın. Hileci abiş yazın. Herkese kalp atabilirim şu an. Hop şöyle. Tamam, bunu buradan koyduk. Sonra şunu kırdık. Bir daha kırma lütfen. Yapması çok zor oluyor bunu. Şöyle hop tamamdır. Şimdi şuradan alalım. Hop aldım. Buraya koyalım. Tamam. Şunu kır. Şöyle şunu da kır. Buradan alalım. Hop şuraya koyalım. Şunu da kıralım. Tamam. Sonra alttan alalım. Buraya koyalım. Tamam. Son olarak da şöyle üstten alacağız ve benimki de bitiyor. Ne durumda abi, seninki bitti mi?
Oho, 2 gündür seni bekliyorum fakir. Hadi ya.
Tamam.
Güya ben de geçecektim bir de.
Dur şu benim böyle bir kapısını aç bakayım ne var içinde.
Hayır, videonun sonunda açacağım fakir. Hadi çabuk ol.
O zaman ben de kapatacağım. Bekle. Kapıyı kapatayım. Hop şöyle. Arkadaşlar ben de uydu almam lazım. Uydunun İngilizcesi neydi? Onu unuttum. Aa, kapı kapanmıyor. Neyse açık dursun. Şöyle gideyim. Şuradan kopyalayayım. Aynen. Tamam. Şimdi şuradan blok çıkacağım birazcık yukarı. Hop. Tamam. Şöyle tam ortasına gelip şunu koyduk. Uy. Elon Musk artık benimle de çalışıyor ya. Gördün mü abi, şeyini anlaşma imzaladım Elon Musk'la. Benimle çalışıyor. Bak.
Oho, öyle bir şey yok. Yeter ya, bunu çalmana izin veremem fakir. Her şeyi çalmaya başladın ha. Allah Allah. Yorumlarda kendileri seçsin izleyiciler.
Tamam seçin bakalım. Allah Allah, ben hiçbir şey çalmadım. Neyse süre bitti bitti bitti. İlk seninkine bakacağız. Aç bakalım kapılarını.
Hazır mısın? Bak önce buraya giremezsin.
Hazırım.
Bak Game Mode 0 alacağım şimdi seni.
Yo. Böyle geçerim. Al bakalım.
Tamam bak şimdi fakir.
Heh. Geçeyim mi?
Şimdi geçmeyi dene bakalım. Hadi yürü yürü yürü.
Hop. İşte bu. <laughs>
Aha, öyle değil. Bak ben de seninkine zıplarım oradan. Buradan yürüdüğünde Allah ayağın değiyor böyle.
Benimkine geçemezsin sen. Benimkine geçsene yiyorsa. Nasıl geçeceksin?
Neyse, geçtikten sonra zaten seni karşılayacak manzara şöyle bir şey olacak.
Tamam. Açtık.
Hop.
Tüh, benimkini kopyalamışsın işte. Bilgisayar ve yatak filan falan. Gel benimkine.
Kopyalama mı? Sandığa baksana, kameram bile var. Bak seni çekiyor, bak bak. Hop çekti.
Oo, sandıkın içindeki güzel eşyalar varmış. Şimdi sıra geldi benim yerime. Gel benim yerime. Bak şimdi. Şurada seni şöyle bir şey karşılıyor. Bir dakika bana.
Gördüm sandığı, gördüm, benden çaldın.
Hayır ya, senden çalmadım, yalan konuşma.
<laughs>
Bak bir de şu böyle içinde böyle sandığım benim gizli. Bak içinde neler var benim sandığımın.
Yani çok güvenli durmuyor ama idare eder.
Gel benim sandığımın içine bak neler var içinde. Bak.
Kesin aynısı var. Yalan söylüyorsun, gelmeyeceğim.
Yoz. Çaldın değil mi sen benden? Geçemiyor musun? Ne oldu? Öyle geçemezsin tabii.
Yo, geçebiliyorum. Bak bak bak.
Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım.
Hoppa, işte budur.
Sizce hangimizin karavanı daha güvenli oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ne çıkıyor?
Patlatacağım karavanını.
Sağda ve solda iki çıktı. Dur abi çok ses geliyor. Dur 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 dur. Dur. Sağda ve solda iki video çıktı. Bu videoya like atmayı, onları da izlemeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz.
Ben kazandım. Bana yorum atın. Bana yorum atın.
Yok. Hadi abiş kazandıysa abiş yazın. Ben kazandıysam fakir yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.